Deniz Kabuğunun Şarkısı. Bir zamanlar Mavi Deniz'in kıyısında küçük bir köy varmış. Bu köyde Deniz adında meraklı ve hayalperest bir çocuk yaşarmış. Deniz her akşam güneş batarken kumsala iner, dalgaların sahile bıraktığı deniz kabuklarını toplarmış. Bu kabuklar onun en değerli hazineleriymiş. Her birinin farklı bir şekli, rengi ve hikayesi varmış. Deniz bu kabukları toplarken her birinin nereden geldiğini, hangi maceralara tanık olduğunu hayal edermiş. Bir akşamüstü Deniz yine kumsalda dolaşırken kumların arasında parlayan bir şey görmüş. Yaklaştığında bunun küçük, pembe bir deniz kabuğu olduğunu fark etmiş. Kabuğun üzerinde minik yıldız desenleri varmış ve hafifçe parlıyormuş. Deniz kabuğu eline aldığında içinden yumuşak bir ses duymuş. "Merhaba, benim adım Luma. Seni bekliyordum." Deniz şaşırmış. "Nasıl konuşabiliyorsun?" diye sormuş. Luma gülümseyerek cevap vermiş. "Ben sihirli bir deniz kabuğuyum. İçimde okyanusun bütün seslerini taşırım. Eğer dinlemek istersen sana huzur dolu bir şarkı söyleyebilirim." Deniz kabuğu kulağına dayamış. İlk başta hafif bir fısıltı duymuş, sonra bu fısıltı yavaş yavaş büyümüş. Dalgaların sahile vuruşunun ritmi, martıların uzaktaki şarkıları ve rüzgarın denizle dansı. Hepsi bir araya gelmiş, muhteşem bir melodi oluşturmuş. Bu ses denizin kalbini sarmalamış ve onu derin bir huzura boğmuş. Luma Deniz'e şöyle demiş. "Bu şarkı senin için. Her gece beni kulağına dayadığında okyanusun bütün sırlarını ve huzurunu seninle paylaşacağım. Artık hiç yalnız hissetmeyeceksin." O gece Deniz evine döndüğünde Luma'yı yastığının yanına koymuş. Kabuğu kulağına dayadığında okyanusun şarkısı onu uykuya davet etmiş. Deniz o gece en güzel rüyaları görmüş. Rüyasında okyanusun derinliklerinde yüzen balıklarla dans etmiş. Yunuslarla yarışmış ve deniz yıldızlarıyla oynamış. Ertesi sabah Deniz uyandığında kendini çok enerjik ve mutlu hissetmiş. O günden sonra her akşam Luma'nın şarkısını dinlemek onun bir ritüeli haline gelmiş. Luma denize sadece huzur vermekle kalmamış, ona doğanın büyüsünü ve denizin sırlarını da öğretmiş. Luma'nın sırları. Bir gün Deniz Luma'ya sormuş. "Luma, sen nasıl bu kadar bilge ve sihirli olabildin?" Luma biraz düşünmüş ve şöyle cevap vermiş.
Ben okyanusun en derin yerlerinden geliyorum. Orada binlerce yıldır biriken hikayeler, şarkılar ve sırlar var. Her birimiz bu sırlardan bir parça taşırız. Benim üzerimdeki yıldız desenleri okyanusun bana verdiği hediyelerdir. Sen de eğer dinlersen bu sırları öğrenebilirsin." Deniz, Luma'nın sözlerini dikkatle dinlemiş. O günden sonra her gece Luma'nın anlattığı hikayelerle uykuya dalarmış. Luma ona deniz canlılarının dostluğunu, dalgaların gücünü ve rüzgarın özgürlüğünü öğretmiş. Büyük fırtına bir gece köyde büyük bir fırtına çıkmış. Dalgalar kıyıya hırçınca vuruyor, rüzgar evlerin çatılarını sarsıyormuş. Deniz penceresinden dışarı bakarken korkuya kapılmış. Ama o anda Luma'nın sesini duymuş. "Korkma Deniz, ben seninleyim. Okyanusun şarkısını dinle." Deniz, Luma'yı kulağına dayamış. Dalgaların sesi bu sefer hırçın değil, adeta bir ninni gibi gelmiş. Deniz bu sesle sakinleşmiş ve uykuya dalmış. Ertesi sabah fırtına dinmiş, güneş pırıl pırıl parlıyormuş. Deniz Luma'ya teşekkür etmiş ve onun sayesinde korkularını yenebildiğini söylemiş. Deniz büyüdüğünde bile Luma'yı hep yanında taşımış. Artık bir deniz bilimcisi olmuş ve okyanusun sırlarını keşfetmeye devam ediyormuş. Ama her gece yine de Luma'nın şarkısını dinler, okyanusun sesiyle uykuya dalarmış. Ve Luma hala denizin en değerli hazinesiymiş.